Sezonun ilk maçında transferin flash takımı Rizespor'u deplasmanda üç sıfır yenen Göztepe, Süper Lig'in ikinci haftasında sahasında konuk edeceği Fenerbahçe'yi de eli boş göndermek istiyor. Bulgar teknik adam Stanimir Stoiolov ile geçen sezona mükemmel bir başlangıç yapan ve herkesin Avrupa kupalarında yer alacağını tahmin ettiği Göztepe sonlara doğru ivme kaybedince ligi hiç de beklemediği bir yerde tamamladı. F E Y N O R D maçını beraber izlediler. Geçen sezonda Fenerbahçe'yi iki N C I haftada İzmir'de konuk edip bir puanla İstanbul'a yolcu eden Göztepe'nin amacı bu kez rakibini eli boş göndermek. Bulgar teknik adam ise maç öncesinde çok daha dikkatli. Mourinho'nun artık Türkiye'yi ve takımını tanıdığını bile Stoilov, Feyenoord maçını tüm oyuncularıyla beraber izledi. Fenerbahçe'nin kendilerine karşı da aynı coşkulu oynamak isteyeceğini savundu. Mourinho'nun erteleme açıklamasına kadar erteleme bekleyen Stoilov bu akşam oyun planı değiştirmeyecek. Mourinho ile aynı sistemi kullanıyor. Jose Mourinho'nun üç ila dört eksi bir eksi ikisinin bir benzerini Göztepe'ye oynatan Bulgar teknik adam bu sistemle ilk hafta Rize deplasmanından üç ila sıfırlık zaferle döndü. Stoilov'un bu akşam Fenerbahçe karşısında muhtemel on bir i de şu şekilde olacak gibi duruyor. Lis Taha, Heliton, Bokele Arda, Mirohi, Rıldni, Çerni Olaitan Van, Jenderson. Rize deplasmanında şans vermedi Stoilov, Karadeniz deplasmanında sürekli olarak ayrılacaklarına dair haberler yapılan Denis ile Romulo'yu kullanmadı. Nijeryalı orta saha oyuncusu için Serie A takımları görüşüyor. Brezilyalı golcü de dün beklendiği gibi yirmi artı beş milyon euroya Bundesliga ekiplerinden Leipzig'e transfer oldu. Göztepe'nin iki oyuncudan beklentisi toplamda otuz ila otuz beş milyon euro. Yönetim Romulo'yu bu akşam Fenerbahçe maçı olmasına rağmen gönderdi. Denis için de ciddi bir durum olması durumunda kadroya almayabilir.